Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Emre ile birlikte maça girdik. Emre YouTube kanalından bir kardeşim. Fredrinn oynayacak ormanda. Karşıda da Glow falan var. Glow'yu alacağını bilseydim ki eğer Midas almazdım.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Vexana alırdım ya da e, Faramis alırdım yani.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Bu olmadı.
Minyonlar doldu.
Glow'yla ne işimiz var bilmiyorum. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Bir de Belerick de onlara kaldı. Şimdi sesi açarım. Emre kardeşim müsait değil sese. Chat'te de yazarsa zaten göremem.
Kimse Cecilion kadar içten değil.
dokuzuncu yıla özel de bir etkinlik gibi bir şeyler de gelmiş. Çok şey yapmadım.
Gitme o güzel geceye kibarlıkla.
Ne yapıyorsunuz burada?
Gece aşkların üzerine çökmez.
Neyse bir şeyler yaparız herhalde. Bakın dokuzuncu yıla özel dokuz yazıyor burada da. Çok büyük bir şey yapmış gibi. Tamam kardeşim, geldim.
Ah bu kan.
Benden sana sektirecek bu arada.
Aklımı başımdan alıyor.
iki bile olmadım ben. Anam, geri çekil, geri çekil.
Tek olmak yalnız olmak değildir. Ancak birini özlediysen,
Kullanmayacağım.
aşkın olmadığı yerde umut yoktur.
Birazcık çabalasın orada da biz gidelim. Ölmek istemiyorum onlar. Kill vermek istemiyorum. Sürat botu alacağım. Biraz da yavaşlatma da veriyor zaten bu. Sonrasında bir tane Ayaz alacağım. Valla Glow'ya ne yapacağız bilmiyorum. Takımda sesi açtıkları için açmayacağım.
Özür dilerim. Toplanıp pusu atın.
Yapacak bir şey yok. Buralar karışır. Ben size söyleyeyim. Alice falan da var bizde. Ne yapacağız bilmiyorum.
Geri çekil.
Alice sen
Huzuru kan banyosunda
dört olmuşsun da.
Geri çekil.
buluyorum.
Saldır.
Hmm, oraya girmenin bir anlamı yoktu bence.
Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Yürü.
Biz bir şey yapamayacağız anlaşılan. Şimdilik yani. Bakacağız bir şöyle.
Bir kana, bir de ona hasretim.
Ayaz'ı falan çıksaydım bir Athena falan alacaktım. Ondan sonra yansıma alırdım. Melisa'nın da sürekli toplan atması beni benden alıyor.
<laughs> Ne yapacağıma da bir aptal mı karar verecek?
Oo, burada iki kişiler. Güzel ulti attım. Bence alırsın orayı. Yok.
Geri çekil.
Dünyayı belki de kan kurtaracaktır.
Hem geri çekil atıp hem toplan atman da ne bileyim.
Düşman katledildi.
Bakın Hanabi'yi almanız gerek.
Katledildi.
Gece aşkların üzerine çöker.
Düşman katledildi.
Güzel.
Hmm, anlaşılan safın teki. Dünyayı belki de kan kurtaracaktır.
Tamam.
Çık çık çık. Çık buradan.
Aşkın olmadığı yerde
Carmilla'ma, Carmilla'ma misilleme aldım bu arada. Hadi bir Ayaz'ı versen bana çok güzel olacak. Şimdi Glow'ya bir gidelim, Glo Glow'ya.
Geri çekil.
Oy, orası fena.
Takım arkadaşın katledildi.
kanla lanetlenmedik yer kalmayacak.
Güzel bağladım. Ama yine kaçtı. Kardeşim inşallah ölmez.
Seri katil.
Bağladım da ultilerimi biraz şey yapmaları gerekiyor ya.
İkide iki.
Ultiyi kaçırdı bizim Fredrinn. <laughs>
Kaplumbağaya saldır. Anlaşıldı.
Fredrin'imiz ulti kaçırdı. Şenç öldü. Güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Neyse onu biraz dürtmüş olduk.
<laughs> Ne yapacağıma da bir aptal mı karar verecek?
Düşman seri katile düşman
Hmm, anlaşılan
Güzel.
katledildi.
safın teki.
Kim öldü orada? Alice mi öldü? Dört kez ölmüş. Dört kez. Gojo bilmem ne ne. <laughs> Ee, Hanabi de direkt canavar avcısıyla başlamış. Güzel.
Saldır!
Gitme o güzel geceye kolaylıkla.
Bağlayayım şöyle. İkisini de. Bak bağladım işte. Onu almanız gerekti.
Katledildi. İki de iki.
Helal. Kill aldırdık ama Alice'le başımız dertte. Anlayabiliyorum onu. Hani şeye karşı oynuyor ama en son o aldı.
Kan banyosunda buluyorum.
Yani Glow'un olduğunu bildiği halde Alice alması da mantıksız geldi bana. Ya dediğim gibi eğer midi bıraksalardı ben kesinlikle Vexana alırdım. Glow varken Vexana ya da şey oynamak gerekiyor.
Düşman kana doymuyor. Geri çekil.
Ee, Faramis oynaması gerekiyor yani. Anlatabiliyor muyum? Arkadaşlar Glow varsa korkmayın. Faramis ya da Vexana alın. Çünkü e, Vexana'nın o ikinci skill'i pasifiyle şey yapıyor Glow. Hasar alıyor. Ölüyor yani.
Geri çekil.
O dağılıyor ya hani ayrılıyor parçalara. <laughs> Yavrularını ortaya bırakıyor ya. Ben öyle diyorum, siz anlayın işte. Biz şeyi bitirmişiz. Athena'yı bir alalım.
Buraya kadar. Düşman kayıp.
Al bunu, al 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 al.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Tamam.
Kuleniz saldırı altında.
Şimdi yukarıya bir gidelim Hanabi'ye. Giderken de
Toplan.
toplanacağım kardeşim.
Tek olmak yalnız olmak değildir.
Kaplumbağayı katletti.
Kaplumbağa gitsin.
Ancak birine özlediysen...
Yapacak bir şey yok.
Takımın bir kule yıktı.
Keşke burayı görselerdi.
Toplan.
Yani durmadan toplan atma bana kardeşim.
Saldır.
Kanla lanetlenmeyecek
İkisine şey yapabildik.
İki de iki.
Öleceğim ben burada da önemli değil. Ölmedim. Güzel.
Kimse Cecilion kadar içten değil.
Melisa niye bu kadar?
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ya yine Alice e, kill vermeye devam ediyordu Glow'ya. üç iki gidiyor. Düşürdüğümüz adama beşinci killini vermiş. Taşımacılık yapacağız arkadaşlar. Başka yapacağımız bir şey yok yani. Burayı da iteceğim. Hmm, Melisa'nın buraya bir gelmesi gerekiyor.
Bir kana, bir de ona hasretim. Ya!
Toplan.
Ah, bu kan kokusu aklımı başımdan alıyor.
Onu tutamayacağım. Gitsin bakalım. Salalım onu da.
Kimse sanmıyor kadar
Ultimi açmak istemiyorum burada ama.
Geri çekil.
Bak Athena'm da yok benim.
Geri çekil. Buraya kadar.
Güzel. Biz buraya belki bir gardiyan miğferiyle bir şey alabiliriz ya. Ama kardeşim sen orada kastı zaten benim yine
Dünyayı belki de kan kurtaracaktır.
minik telefonum. <laughs>
Geri çekil. Tamam.
İkisini atabildim.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Özür dilerim.
Hmm. Öldü hepsi.
Geri çekil.
Bu da bana geliyordu.
Düşman katledildi.
Evet, şimdi bir yansıma alalım.
Kokusu aklımı başımdan alıyor.
Bir de karşıya bakalım. Hmm. Yani Hanabi evet, Chang'e kasmış bizde de.
Takım arkadaşın katledildi.
Yine mi Alice öldü? Alice sen senin lane'i bırakıp da e, orada ölen Alice. Ne diyeyim?
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Chang'e sen bari ölme kardeşim.
Gece aşklarının üzerine
Bugün videoyu erken atamadım. İşlerim vardı arkadaşlar. Ee, öncelikle benim minik bir oğlum var. Kediciğim yani. <laughs> Onun maması biraz gelmedi. Sipariş vermiştim.
Almadan bir aptal mı karar verecek?
Onun peşine düştüm. Başka mama da yemiyor spa.
Kuleniz saldırı altında.
Neyse kaçtı bu. Melisa yine Alice mi oradaki?
Düşman katledildi.
Alice.
Kanla lanetlenmedikse kalmayacak.
Ay bu kaçtı ultiden ya. Vallahi çok kötü oldu.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Ultiyi çok kötü attık oraya.
İki de iki.
Güzel Chang'e. Chang'e güzel gidiyorsun. Helal olsun. on bire üç gidiyor. Çok iyi.
Tek olmak yalnız olmak değildir. Ancak birini özlediysen
Yani Chang'e olmasa bilmiyorum.
Takımın
Ben Chang'e seviyorum arkadaşlar. <laughs> Ben solo girdiğimde de yani Change'i tercih ediyorum ya da Vexana'yı alıyorum. Hatta diyorum emaneti çektim falan diye.
takımın bir kule yıktı.
<laughs> Nerede o Hanabi? Burada.
Aferin Chang'e, aferin. Helal helal. Biz bir gardiyan alalım, sonra kahin de alırız. O zaman ölümsüz oluyorum yani. Şunun kışkırtmasını yemesek iyiydi.
Kanla lanetlenmedik yer kalmayacak.
Şöyle bir bağlayalım. Öldüm herhalde. Öleyim ben, önemli değil. Orayı alsınlar çünkü oraya güzel ulti attım. Aferin arkadaşlar, elinize sağlık. <laughs> Ben korkmuştum. Gloo gerçekten tehlikeli bir kahraman. Güçlü de, hani oynamasını bilen olduğu sürece başınıza bela oluyor. Baş belası oluyor. Yani hiç karşıma e, gelmedi. Geldiğinde de dediğim gibi ilk tercihim Vexana ya da Faramis olurdu. Dolaşım kaldıysa eğer bana Faramis alırdım Gloo için. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.